Ay, bizim köpeğe baksana. Bugün çıktım böyle, hava soğuk biraz, yağmur da dinmiş. Bir gezeyim dedim mahallede ne var ne yok böyle. Denize de inilmez vallahi, terlikler de yanında. Bizim yaramaz da burada yatıyor. Ne bekliyorsun? Mama mı bekliyorsun? Annem sosis salam almadım öyle bir şey. Almadım çocuğum, almadım. Etli yemek de yapmadım. Bak etlerde hepsinde şey varmış. Tövbe yarabbim, bir etli bir şey de yemeyeceğiz artık. Gerneşme, sakın yanaşma bana. Seninle işim olmaz öyle o konuda. Böyle bir çıkayım arkadaşlara doğru. Aa, arkadaşım İstanbul'dan gelmiş. Dün gitti, bugün gelmiş herhalde. Biraz dolaşayım, mahalleyi bir dolaşayım. Hava yağmurluydu, bahçeye üzümleri ektik. Dün suladık onları. Bir daha eşim can suyu az olmuş dedi ama Allah öyle bir suladı ki. Ne biçim oldu burası ya. Üzümlere baksana ne biçim oldular. Kurudular, döküldüler şuraya. Acayip dökülmüşler. Şeyinkiler de öyle. Allah, sümüklü böceklere baksana, sarılmışlar bu çiçeklere. Meyrem'in bu çiçekleri açmış. Meyrem canım açmış çiçekleri. Şu çiçeği açmış. Bu ne ya? Ha, bu şey mi? Onun da üzümleri döküldü. Her şeysi döküldü. Topladım gerçi. Topladım, üzüm şırası yaptım. Aa, narlar olmuş mu? Bilsin. Bugün yazıyordular narlar diye. Burada hurma vardı. Ne oldu? Öldü mü o? Acaba? Hurma vardı burada. Dut ağacı. He, hurma da hiç yok. Kabaklarda da yokmuş.
Nar da burada var valla. Ne güzel. Çamlar da büyümüş bunlar. Çam merağı. Arkadaşlarım. İnşallah ben de bahçeye ekince birinin bahçesinden alamam da böyle video çekiyorum. Sormadan Allah korusun. Allah günahlarımı affetsin. Söğüt ağacı. Söğüt ağacı. Söğütün altında oturmak için mi yapmış? Buradan yukarı çıkayım. Vallahi yazın buralarda yürünme bile yürünmüyor. Hiçbir şey olmuyor. Ha bak bu da öyle. Bunda da var da onun narlar daha güzelmiş. Gerçi narla pek aram yok. Açması soyması her tarafa dökülüp. Evet ablamın üzümleri vardı git şey incirleri. Gidip toplamadım orada. Gül bacı ne yapıyorsun? Gül.
Bak benim çektiğim geldi.
Çekmeyeceğim seni.
Çekme.
Çekmeyeceğim.
Tamam.
Çekmeyeceğim. Ne yapıyorsun? Dün akşam sen gelmişsin.
Evet. He.
Ben uyuyormuşum.
Öyle şey yapayım dedim.
Bir yürüme...
Bir de baktım kapı açıldı. Ben abi seni zannettim. Emiş emiş diyerek gidiyorum. Bir de çıktı ki abi. <laughs> Emiş uyuyor dedi. İyi tamam, rahatsız etme. Şey
Ya bir ağırlık çöktü herhalde. Yemek de yemiştim herhalde. Yemek ağır geldi.
He, erken de kalktı.
Millet gidip de
Misafirin de varmış.
sabah çok da erken kalktı. Yani erken kalktım da ne bileyim ben uyuyamadım herhalde gece. Ama uyumuşum orada koltukta gitmişim.
Ay ne güzel, ben de öyle oturunca çok güzel uyuyorum. Dünyadan haberim olmuyor.
Hiçbir şey olmadı vallahi. Kalktıktan sonra diyor ben sersem gibi kalkmışım diyor ki. Ya diyor Gül Hanım geldi. Geldi deyince anladım ki sen geldin. Çünkü başka şey yoktu mesaj.
He. Nereye gideyim, köye mi gideyim?
Yok böyle dolaşayım dedim. Bir video. Havalar soğuk ya. Bahçeye de gidemedik. Bir yere de gidemedim.
He.
Dedim çıkayım böyle bir video çekeyim sokaklarda.
He, iyi yaptın.
Bahçeye gidemedim. Sen bitirdin mi işi?
Sen bu yana çekil. Ne yaptın göster.
Gel gel.
Sen çık. Seni çekmeyeyim.
Ha. Buraya yeni.
Ah, arkadaşımın şeysini yeni yaptılar, verandasını böyle. Ha, altını da şeye çekti mi? Tahta.
Ha, bitti.
Çakıcı. Yok, bir daha çakmayacak mı?
Yok.
Ha.
Bu alınacakmış. Bunu koydu iki kere. Üçüncü sökmesi olacak.
Niye onu alacak?
Buna şu poposunu şimdi buraya daha önce dediler böyle yap diye inat etti, yapmadı.
Ha, şimdi değiştirdi fikrini.
Şey fikrini.
Ha.
Gel arkaları da çek. Gel. Nereye bakayım? Allah Emine seni güven.
Ama bana bak, ayaklarım ayakkabılarım ki.
Seni var ya Emine.
Ha, çekeyim dur. Burası Gül Hanım'ın evi. Vallahi.
Git öyle git arkaya.
O öyle arkaya gidemem.
Korkuyor musun?
Muhsin Bey var orada. Ben başka yere niye gideyim be? Böyle kendi başıma niye dolaşayım?
Ama orada bir şey yok ki.
Tamam, çiçekler var, ağaçlar var.
Olsun, ne diyeceksin, seninkiler daha pahalı, benimkiler bir burada iki orada.
Parasına bakmayız ki. Güzelliğine bakıyoruz. Oo maşallah. E sen burası var, kocaman yerin var verandan. Buraya çıkıp da iç...
He.
Ha, buranın kapısı yok mu?
Yok. Buradan geliyoruz ama yazın burada oturuyor zaten.
Ha.
Aygaz şeyler falan hep buraya kuruyor.
Ha. <laughs> Çay içmek için güzel.
Semaver, memaver hep
Yo, masa kurduğun zaman da bu...
masası, sandalyeler hep yukarı çıktı. Kış gelince, yaz gelince iniyor.
Tabii tabii güzel olur. Öyle güzel ben zannet. Ha, seninki de aynı Süpiye'ninki gibi. Süpiye bahçe yapmış, sen şey yapmışsın. Oturma yeri.
Yok, o demiri de biz yaptırdık.
Biliyorum, onu da yaptırmışsın da.
Ya, traktörle getirdik.
Sen girdiğin yeri saray.
Eyvallah.
<laughs> Her tarafı kapamışsın.
Anamı ağlatıyorum, ondan sonra da millete veriyoruz.
Olsun canım, her şey nasip kısmet.
Orası hırdevet yeri.
He Ardiye.
O şurası da çocukların bisikleti, bir daha hırdevet yeri.
Ama orada işte insan sinir oluyor. Her yeri düzelteyim, temizleyeyim.
Gene bozuluyor. Ha, düzenledi var ya, bir yazsan var kendi kaybedersin.
Bozuluyor. E öyle canım, bizimki de öyle.
Hem de yatak odamın camının.
He, yatak odan camının önü mü?
Ee,
Ay, ışık nasıl vuruyor sana? Vurmayın.
ha yukarısı şey açık.
Ha, ama ışık gelmiyor gene.
Şimdi büyük masa burada, çocukların bisikleti. Ha ışığı o vuruyor vuruyor.
Yok yani.
Zaten yaz gelince de açıyorum burayı. Hava gibi.
Ha, kedi girmez gerçi.
He. Geçen de kız giriyor giriyor.
Kedi oradan girer. Bak şuradan girer kediler.
Şuraya merdiveni koydum, çıkmış tepiye. Yıkadım oraları, hortum tuttu.
<laughs> İkinci Emine. Emine de öyle. Onlar koktu diye her şeyi yıkıyorum. Kedi girdi.
He.
Hmm.
Yo, güzelmiş, ben bu tarafa hiç gelmemiştim.
Gel artık, alıştın, kapıyı açık bulunca arkaya
Tövbe yarabbim estağfurullah.
Bir şey olmaz gibi.
Olur mu bir şey öyle? Öyle habersiz girer mi?
Ha, burayı da gösterdim de şu kilitli.
Teşekkür. Orada da kilitli. Ha, orası üst kata çıkılmıyor mu?
Üst kata.
Üst katın evi. Niye göstereyim orayı? Burası güzelce ne yapmışsın işte. Daha ne yapacaksın? Aynı işte, ben de öyle yapmışım. Fazla karışık yapma böyle, ben sevmem karışık.
Ama- Aynen de.
Hani öyle 50 çeşit her şey orada da olmayacak.
Yok, ne çıkıyorsa. Bunlar bir kere dikildi demiş. Bunlar çıkıyor.
Kurumadılar.
Ha, daha kurumadı.
Aa, tamam. Ay, aynı işte benimkiler de. Bakalım benimki de böyle olmuş ya.
Diktin mi?
Şey dikmiş ya, bunun kırmızısı var. Yüksel Hanım vermişti bana.
Evet, onun kırmızısı güzel.
Evet. Nereden açıyorsun burayı?
Hiç Oradan açıyorsun. Öğren artık. Oynasa öğretemem, gelirsin.
Ha, tövbe yarabbim estağfurullah. Bismillah.
Allah'ım. Tosun gibi oldular.
Yok şeyler yok burada. İnayetler daha bitirmediler mi çatıyı?
Bitirdiler, orada tahta var, birine veriyorlar, vermişler.
Ha. Bu yanki çatı da yapılmış mı?
Orası yapıldı.
Aha.
Oralar yapıldı. En son onunki kalmıştı. O da yapıldı.
Ya su gelmez, şey gelmez. Kuş girer, ne bileyim ben, hayvan girer. Ben de biraz şeyim, öyle kıtırtı oldu mu evde, bir kıtırtı olsa ne oluyor?
Ya biz alıştık artık.
Neye alıştık daha alışam.
Kıtırtıya tıkırtıya sen daha şimdi yani.
He.
Gurbet çocuğusun.
<laughs> Gurbetçiler, gurbetçiler.
Evet.
Garip gurbetçiler.
Narlarımı da çek kız.
Kız dur bakayım, nerede narım?
Bak şurada bir tanesi yarım kilo olmuş.
Maşallah maşallah. Öbür senin oradakiler kıpkırmızı olmuş maşallah.
Ha bak.
Oh. Bu sene narın da var.
Evet, 10 sene diyen de bu sene narım var Emine.
Yani nar ağacı narsız olur mu?
Evet.
Yok yok. Şu değişik biti biti çiçek.
Yetiştireyim.
Bunların diplerini sen kazıyor musun?
Yok yok, yazın. Yazın yani ilk başta.
İlkbaharda kazıyorsun değil mi?
He,
Ot çıkmamış ama maşallah. Ha. Gerçi temizliyorsun. Senin eşin de temizliyor. Gerçi benim eşim de temizliyor ya.
Yok yok, sizinki. Eğer istiyorsan yetiştireyim.
Yok. Ya o kadar çok fazla bıdır bıdır etmem. Şu şey mi ya?
Çok güzel kokuyor.
He, o şey, o yabani ortanca. O böyle pembe kırmızı çiçeğini açıyor.
Açıyor mu sende?
Tabii canım, açtı.
Ha.
Tabii. Emine satayım mı bir tanesi? Ama sökülmüyor Emine.
<laughs> Olur.
Çok yağmur yağsın.
Yok yok ama çok çok evde şey bahçemde de çok çiçek var. Severim çiçeği de.
Tamam kız Emine, vermiyorum Allah Allah.
E, vallahi evde o kadar çok çiçek var ki arası.
Ay, aha Emine, seni gördüm gülü gördüm.
Vallahi maşallah.
Vallahi.
Bak gülle geldim. Güller açmış.
Evet.
Benimki de canlanmış. Kestim onu. Bir baktım alttan şey kırmızı gül açmaya durmuş.
Var ya kız.
Hem
Şey değişti, değişti var ya yani.
ama evet şey güllerin rengi değişiyor. Kesin.
Güllerin rengi sen yazın açsana, şimdi ne açıyorsun? Ama çok güzel.
Hayır ama bu üç mevsim.
He.
Tabii tabii.
Acaba yedi veren mi?
Olabilir. Benimki de öyle. Ama ben kestim onu resmen aşağıdan komple neredeyse kestim. Bir baktım filizlemiş gül açıyor.
He.
Hadi dedim beyazı da keseceğim. Papatyalar.
Beyazında mı var?
Beyazı da var da açmadı o. Onu da keseceğim.
Tamam.
Onu da benzeteceğim.
Tamam.
Zaten budamada işim yok. Ama işini bitirdin. Her yeri temizledin. Bu akşam yürürük.
He.
Bu akşam yürürüz. Valla dün akşam aslında yürümek istiyordum. Biraz oyun oynadım derken işte kafayı bir vurdum o vuruş.
Olur sabah mı ettin?
Yok canım saat 9'da kalktım.
He, çayın çorbanı içtin yani.
Diye kalktım içtim ondan sonra çayımı içtim ondan sonra yattım bir daha. Yattım gene uyudum.
Evet.
Ara sıra ben öyle vururum.
Oluyor oluyor, öyle oluyor.
Ara sıra kafayı vururum. Süphiye bugün mü geldi?
Yok, dün geldi.
Bıraktı çocuğu geldi mi yoksa?
Tabii tabii tabii. Ben öyle tahmin ediyorum, evet.
He?
Akşamdan araba oradaydı.
Ha. Dur o zaman sesleneyim ona da. Allah kavuştursun diyeyim.
Tamam.
Arkadaş burada komşular burada azıcık komşuyuz.
Evet.
Komşuyuz azıcık. Tahtalar her şeyi alıyorlar.
Hmm, iyi.
Zaten İnayet'in orayı da şikayet etmişti ya komşusu.
He.
Öyle diyordu.
Şey, adalet atın.
Tahta koymuş.
He.
Bilmiyorum ismini.
Ama onların da şey, o da onlar da yani bayağı perişan oraları. Yaz boyunca çok kirli, çok kirliydi ama şimdi tamam ikisi de komşu da ama tedbir yoktu yani.
Ha. Tahtanın ne işi var ortada göz kirliliği, göz kirliliği. Hmm.
Çok. Sen de olsan yani ben istemezdim. Göz çıkıyorsun ki hırdavattan.
Dışarı çıktığımızda, gerçi bu sokakta o kadar da gözün açılacak bir şey yok yani.
Yoktur yok.
İnsanlarından başka olur.
Aynen gerçek.
<laughs> Oldu görüşürük ha.
Tamam görüşürüz.
Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelirsin.
Tamam.
Bakayım ablası.
Bakalım ne yaptı? Ha? Ha. Süpiye. Komşu. Süpiye. Kardeş. Neredesin? Ana üstte kedi var ha sizin evde.
İşim var dağıttım yeter.
Her tarafı da temizlik mi yapıyorsun? Çocuğu bıraktın, Allah kavuştursun, onun için de uğrayayım dedim.
Gel be gel.
Yok, işim var.
Olsun, ne yapalım, bir sigara yakarız gel.
Öyle kötü şeyler yapmayız biz. Sade kahve içeriz.
Tamam.
Ay ben de bugün video çekemedim. Bahçeye de gidemedik. Bahçenin otunu kestiremedik. Senin horozların sesi durdu mu? Allah! Ortalığı çıkarmış. Dur. Bitti mi şeyin? Çatın. Hadi gözün aydın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, bakınca beğenmeyi unutmayın. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim.